Ekmeği bırakamıyorum diyenlere sesleniyorum. Ben ekmeksiz diyemiyorsunuz.
Ekmek olmadan doyamıyoruz, doyamıyoruz.
O psikolojik o ya.
Çünkü beyniniz onu arıyor.
Evet.
Çünkü e, bu modern buğdayda amilopektin A denilen bir karbonhidrat var. Bu amilopektin A karbonhidratı beyindeki morfin reseptörlerine bağlanıyor, sizi mutlu ediyor.
Ne yapıyor?
Evet tabii.
Allah Allah.
Evet, bu gösterildi, yeni değil. Senelerden beri gösterildi. iki bin başlarından beri gösterildi araştırmalarda.
Peki o çavdar ekmekleri, şey ekmekleri?
Hepsinde var.
Hepsi.
Hepsinde var. Onun için siz onu ben bırakamıyorum, ben ekmeksiz yapamam diyorsanız bağımlı olmuşsunuz. Batı'da bunun morfinmanlar gibi tedavisi yapılıyor, biliyor musunuz? Artık ona başladılar.
Ekmekten kurtulmak için.
Sağlığımızı tehdit eden bir çeşit bağımlılık.
Evet, hakikaten tehlikeli bir bağımlılık e, şey olarak. Onun için bakın, yapılan araştırmalar neyi gösterdi? O kadar ciddi bir olay ki bu. Eğer çocukların gazı varsa, annenin gazı varsa ki mutlaka bir gluten ve gliadin alerjisi böyle başlar. Ekmek kesilen bıçakla lahana dahi doğrasanız o size tehlikeli.
Nasıl yani?
Bu gösterildi.
Aa.
Evet, evet, bu kadar ciddi, onu söylüyorum.
Oradan bile geçiyor.
Evet, veya bulgur pişmiş bir tencerede lahana pişirseniz o bize, o bile size tehlikeli.